Evet, sizlere Igmod Q6100 T makaron kesme düz kesim makinesini anlatacağım. Öncelikle makinemizi on off tuşuyla açıyorum. Daha sonrasında görüleceği üzere ekranımız açılıyor. Ekranımızın açılma süresini bekliyoruz. Yaklaşık 3 saniye kadar. Daha sonrasında ekrana dokunduktan sonra kullanım ekranımız açılıyor. Gördüğünüz üzere hız bilgimizi girebiliyoruz. 1'den 9'a kadar. Uzunluk bilgimizi buradan girebiliyoruz. İstediğimiz adedi miktarı girebiliyoruz. Burada girdiğimiz adedin üretilen iş miktarını görebiliyoruz ve üretilen iş miktarının toplam kesilmiş boy miktarını görebiliyoruz. Bütün bilgilerimizi girdikten sonra bu şekilde 150 milimetre, miktar olarak da 50 giriyorum. Kesilen adedi de sıfırlıyorum ve play tuşuna bir kere bastıktan sonra cihazımızı çalıştırıyorum. Pause diyorum, durdurdum.